Yaz döneminde parası olanlar için tabii, yani Türkiye'de yatırım yapanların oranı nedir ama bir gerçeği de görmek gerekiyor ki bu parası olanlar aslında ekonomiyi çeviren insanların da bunlar olduğunun da bir altını da çizmek gerekiyor. <laughs> Gerçeğinin de altını çizmek gerekiyor. Kısacası elinde birkaç kuruş parası olan ya da işte parası olacak olanlar nereye yatırsın yazın paralarını? Haluk Hocam?
Girmeye çalıştım ama hocam duyuyor musunuz? Sesim kapalı yalnız benim şu anda.
Açık hocam, biz seni duyuyoruz.
Duyabiliyor musunuz? Tamam, okey.
Evet hocam.
Evet, hocam siz konuşurken ben bir noktaya vurgu yapmak istemiştim. Onu şey yapamadım, size duyuramadım. Bu konu başlığımız kalsın ama bunun evvelinde az önce Belgin hocamın değinmiş olduğu konuya minik bir ekleme yapmak istiyorum ve bu paralelde de kendisine bir sorum olacak. Ardından bu konuya cevap verirsek daha sağlıklı bir noktaya varmış olacağımız kanaatindeyim. Çünkü konu birbiriyle son derece etkileşim içerisinde olan bir mesele.
Tamam hocam.
Şimdi yatırımcıların özellikle benim takipçi grubum veya danışanlığını yapmış olduğum öğrencilerim vesaire bana sıklıkla sordukları soru şudur. Hocam IMF'den para almakla Dünya Bankası'ndan para almak arasında fark nedir derler. Ben kendimce şu cevabı veriyorum. Diyorum ki yani Dünya Bankası belli projeler için para verir. Bu projelerin aşamalarını izler. Aşama aşama bu parayı verir ve daha uzun bir vadeyle para verir. 15-20 yıl gibi bir vadeyle biraz daha uygun koşullarla para verir ama proje bazlı para verir. Basında son günlerde okuduğumuz bir gelişme var ki Dünya Bankası, tabii bunlar ne kadar doğrudur, ne kadar gerçektir? Yani bizim devletimizde çok net bir şeffaflık unsuru olmadığı için gelen para nereye harcandı, ne zaman geldi, ne kadar geldi bunları net olarak bilemiyoruz. Ancak şöyle bir söylem var veya şöyle bir kanaat var. 500 bin Filistinlinin Mayıs ayında Türkiye'ye geleceği ve bunun karşılığı olabilecek şekilde de bu miktarın, en azından bu söz konusu miktarın tamamı değil tabii ki, bir bölümünün bu amaçla bunların istihdamı, yerleşimi, osu busu vesairesi amacıyla gönderilmiş olduğu ve gelen mültecilerin en az yarısının, yani Türkiye'deki işsizlik oranı dikkate alındığı zaman işe yerleştirilen her iki kişiden bir tanesinin de yabancı uyruklu mülteci kesiminden olması gibi bir şartın öngörüldüğü vurgulanmakta. Eğer bu doğruysa facia bir şey. Gerçekten facia bir şey. Yani Türkiye'de bu kadar işsiz varken, hatta Türkiye İşsizlik Kurumu'nun açıklamış olduğu rakamlar artık bezmiş, başvuruda dahi bulunmak istemeyen gizli işsizleri de dikkate aldığımız zaman neredeyse çarpı 2 boyutlarındayken gerçek rakamların ben hiçbir şekilde aslen gerçeğe yansıtmadığını düşünüyorum. Şimdi IMF'den gelecek olan rakamın en büyük farkı daha kısa vadelidir, şartları daha ağırdır ve IMF son derece acı reçeteler yazar. Ne der? Asgari ücretliye zam yapmayacaksın der. Emekliye zam yapmayacaksın der. Vergileri acımasızca artıracaksın der. Bu mealde ben özellikle Sayın Erdoğan acaba seçimden önce emeklilere bir emekli iyileştirmesi, emekli maaşı iyileştirmesi hususunda bir müjde verir mi yönündeki beklentilere umut bağlamıştım. Ve bunun da olabileceğini çok da düşünüyordum. Bir seçim argümanı adına çok şık bir olay olacaktı. 16-17 milyon emeklimiz var. Fakat bunu vermedi veya veremedi. Dolayısıyla gizli kapılar ardında IMF ile bir görüşmenin mevcut olduğunu düşünen taraftayım. Çünkü mesele işin içinden çıkılmaz boyutlara geldi veya gelecek artık. İkinci bir husus olarak bu husus Belgin Hanım'ı biraz daha yakından ilgilendiren veya kendisinin bu konuda çok daha bilgili olduğu bir konu. Zira Belgin Hanımefendi özellikle benim uzunca bir zamandan beri tanıdığım ve duayen olarak kendisini kendime bir üstad edindiğim borsanın ve piyasaların oldukça geçmişini birçok görev mekanizmalarıyla icra etmiş bir kişi olarak benden çok daha iyi yorumlayacaklardır. Bu hususta kendisine müsaadenizle bir sorum olacak. Bugün her perşembe olduğu gibi bankacılık sektörüne ilişkin olarak bir takım açıklamalar geldi BDDK tarafından. Ve BDDK şöyle bir açıklamada bulundu. Dedi ki bankacılık mevduatının toplam sektörü mevduatının 5 Nisan itibariyle, 5 Nisan ile biten hafta itibariyle 17,5 milyar TL azaldığını, yani TL mevduatta bir azalma, 20 milyar TL'ye yakın bir azalma olduğunu vurguluyor. Ve Merkez Bankası istatistiklerine göre ise bu durumda döviz mevduatlarında ise yine yerleşik döviz mevduatı, bu da kur getirisinden arındırılmış olmak kaydıyla %3 oranında döviz mevduatında da bir azalma olduğu şeklinde bir sonuca varılmış. Şimdi Belgin Hocam, acaba Merkez Bankası veya BDDK'nın bu istatistikleri paralelinde bayram öncesinde gerek dövizde gerekse TL'de mevduat adına azalışı neye bağlar?
Çok güzel bir soru. Şöyle söyleyeyim size, buradaki en büyük hareketlilik kur korumalı mevduattan boşalan paranın bir bölümünün altına, bir bölümünün yeniden dövize gidip gitmeyeceğiydi. Dövize gitti mi sorusuna cevap vermek gerekirse hayır. Bir parçası dövize gitti ama kalan kısmı kur korumalı mevduattan direkt mevduata geçti. TL mevduat tarafına geçti.
Hı hı.
Bankaların mevduat potansiyelleri yükseldi ama faizlerin yükselmesiyle birlikte bu bankaların sermaye yeterlilik rasyoları üzerinde de tıpkı enflasyonda olduğu gibi bir sıkıntı yaratır. Yani enflasyon oranı zaten sermayelerini eriten bir unsurdur bankacılık sektörünün. Aynı zamanda mevduat tarafında güçlenmeleri olumlu fakat politika faiziyle birlikte para piyasasındaki tüm faiz oranlarının yükselmesi başta krediler olmak üzere bankacılık sektörünün ciddi bir gelir kaybını da beraberinde getirir. Aynı durum döviz mevduatı için de geçerlidir.
Evet.
Bankalar toplamış oldukları her mevduat ve vermiş oldukları her kredi için Merkez Bankası'na belli bir rakamı zorunlu karşılık başlığı altında bloke ederler. Böylelikle bu piyasadaki likiditeyi yönetme anlamında Merkez Bankası'nın ciddi bir para politikası aracıdır.
Hı hı.
Yani politika faizini arttırmakla değil, aynı zamanda para piyasasında paranın delice dövizden mevduata, mevduattan altına hareketinin de önüne geçen bir unsurdur. Ama bankacılık sektöründe şu andaki yaşanan sıkıntı şu, mevduat tarafında ciddi bir artış var. Fakat biriken bu parayı almış oldukları sendikasyon, yüksek faiz oranıyla almış oldukları sendikasyonlar da dahil olmak üzere iç piyasaya ne ticari kredi ne tüketici kredisi tarafında istenilen noktada pazarlayamamaları. Yani ellerinde kilitlenen bir para var ve bu para için taahhüt ettikleri bir faiz rakamı var.
Hı hı.
Ama bunu kazanabilme yolları sadece şu anda ellerinde bulundurdukları enflasyona dayalı tahviller ve bunların getirileri. Yani yine oklar Merkez Bankası'nı gösteriyor. Aslında Merkez Bankamızın geçtiğimiz günlerde açıklamış olduğu tarihi zarar noktasına baktığımızda bunu hani başlıklar şöyleydi. Kur korumalı mevduatın Merkez Bankası'na olan olumsuzluğu ki bunun büyük bir bölümünün bütçeden karşılandığını biliyoruz. Ama bu aynı zamanda faizlerin yükselmesiyle birlikte bankacılık sektörünün yükünü arttırırken paranın dolaşım hızını da ciddi anlamda bloke eden bir unsur. BDDK biraz daha piyasa dinamiklerini yerine oturtmak, bununla birlikte bankacılık sektörünün de gelir getiren kaynaklarını arttırma noktasında biraz ipin ucunu gevşetme hamlesi olarak da düşünebiliriz. Kontrollü bir ne diyelim fonlama da diyebiliriz buna açıkçası. Kısa vadelidir bu tip hareketler, bunu da belirteyim.
Evet. <clears throat> Teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Rica ederim.
Hocam şimdi ben sorunuza dönmek istiyorum.
Yazın elimizde birkaç kuruş paramız varsa ya da çok paramız varsa yazın elimizdeki paramızı hangi alanda değerlendirelim Sayın Hocam?
Az önce Evet. Hı hı. Şimdi sevgili hocam, yaklaşık
Tabii bir de bir tane de hisse analizi yaparsanız sevinirim.
onu Belgin hocamla beraber yapacağız. Belgin hocam temel analizin üstadı.
Tamam.
Ben de acizane teknik analiz konusunda biraz ilgili olmam sebebiyle onun seçimini yaparız. Doğrusu aramızda da bir şey kararlaştırmadık. Eğer dinleyen arkadaşlardan bir yoğunluk gelirse, yani şu hissenin analizi yapılsın şeklinde bir açıklama gelir ise hangi hissenin daha çok analizi talep ediliyorsa onun analizini yapalım. Aramızda kararlaştırdığımız bir ABC hissesi yok doğrusu. Çoğunluğun isteğine uyum sağlayalım bu noktada. Şimdi efendim, öncelikle biliyorsunuz ben borsaya dair hep olumlu tarafta oldum. Yaklaşık 2-2,5 aylık yayın sürecimizde borsanın 7200'leri gördüğü evrede bile 9000'ler ötesine, 10.000'lere doğru yıl sonuna kadar bir yaklaşım göstereceği hususunda beklentilerim olduğunu ifade ettim. Çok fazla recm edildim, itirazlara maruz kaldım. Neden işte borsamız bu kadar yükselsin, şartlar böyleyken, ekonomi böyle bozukken, CDS'ler şu kadarken falan filan şeklinde bir takım tavırlar söz konusuydu. Ama sonuç itibariyle eğer ki jeopolitik sıkıntılar veya sorunlar olmamış olsaydı biz evet yılbaşına 9800-9900 bölgelerini görmüş olarak girebilirdik ama bu olay 2 ay ertelenmek suretiyle bayram evresinde gerçekleşti. Şimdi ben yine borsadan başlamak suretiyle konuya girmek istiyorum ve mutlak surette belli delil ve ispatlarla konuşan bir insanım, teknik verilere ve somut verilere bakmak kaydıyla. Sayın Hocam, şu an ekrana yansıtmış olduğum bir grafiğim var. Bunu rica etsem, evet. Değerli arkadaşlar, görmekte olduğunuz bu grafik yabancı takas oranı ile Borsa İstanbul'un korelasyon grafiğidir. Yani ikisinin karşılaştırmalı grafiğidir. 30 Aralık 2022 itibariyle, yani 2022 yılı sonu itibariyle yabancının takas oranı %29,53 imiş. Şurada görüldüğü üzere %29,53 seviyesi. Şimdi bugünün değerine baktığımız zaman 22, yaklaşık 15 ay gibi bir zaman geçmiş durumda ve geçen bu zaman sonunda yabancı takas oranımız %38'lere ulaşmış durumda. Evet, son günlerde borsamızda bir geri çekilme mevcut ve yaşanmakta olan bu geri çekilme İsrail-İran gerginliğine daha çok atfediliyor. Ama net olarak ben şu düşünce içerisindeyim. Bu geri çekilmenin İsrail-İran gerginliğinden ziyade endeksin 8700'lerden 9800'lere doğru oldukça sert diyebileceğimiz ve bankacılık endeksi önderliğinde yabancıların ilgisinden kaynaklanan bir yükselişin bir kar realizasyonu sebebi olduğu görüşündeyim. Zira bu kar realizasyonu gelecekti zaten. Ama söz konusu olan bu İsrail-İran gerginliği bu realizasyonu bir nevi hızlandırmış oldu. Ve hep iddia ettiğim, bu grafiğimle de defalarca defaatle izah ettiğim üzere endeks yükseldiği zaman, bakın yeşil ve kırmızı eğrilerin görüldüğü grafik veya görsel endeksi yansıtmakta. Beyaz çizgiler ise yabancı takas oranını yansıtmakta. Endeks yükseliyor ama yabancı takas oranı düşüyor. Şurada olduğu gibi. Ve yine burada olduğu gibi yabancı takas oranı yükseliyor ama endeks düşüyor. Bu ne demektir? Endeks düşerken yabancı mal topluyor demektir. İşte şimdi yine benzer bir durumla karşı karşıyayız sevgili arkadaşlar. Yabancı takas oranı gördüğünüz gibi endeks bir şekilde gerileme kaydediyor olmasına rağmen beyaz eğrimiz endeksi yansıtmakta. XU100 BIST İstanbul, Borsa İstanbul endeksini yansıtmakta ve borsamız düşerken yabancı alım yapıyor. Bunu nasıl anlıyoruz? Bakın şurada göreceğiniz üzere yabancı takas oranında %37,66 ve bu T+2 olarak geçiyor takastaki mevzuat gereği. Pazartesinden bugüne %0,37'lik bir artış olmuş. Net olarak şunu ifade edebilirim ki borsayı her an ve her saniye, her dakikasını izleyen bir kişi olarak yukarıdan sat, aşağıdan al taktiği şu içinde bulunduğumuz günlerde net olarak uygulanmakta ve birçok bankaya, başta Akbank ve Yapı Kredi olmak suretiyle, hatta Garanti Bankası da buna dahil edilebilir. Özellikle özel bankalara, kamu dışındaki bankalara çok ciddi para girişleri var. Evet, bunlar düşüyor ama düşüyor olmasına rağmen biz bankacılık endeksine X-Bank'a baktığımız zaman bugün endeks nötr kapatmış.
Ama bankacılık endeksi %2 civarında artı kapatmış. O halde geleceğim nokta şu. 1. Şu anda yaşanmakta olan o cam tavan dediğimiz 9400 direnci geçildi ve bu direnç gerçekten geçildi mi geçilmedi mi sorgulamasının yapıldığı evredeyiz. Ve bu evre için İsrail-İran gerginliği bir bahane olarak kullanılıyor ve biz bugün haftalık pivot desteğimiz olarak 9475'ler civarı, 9480 civarı idi ve 9475'ten dönüş yaptık. Borsapivot.com isimli sitemizdeki endeks, VİOP değerleri veya kriptolar veya döviz veya hisselerin nereye kadar düşebilir veya yükselebilir detaylarını inceleyen arkadaşlar bunu net olarak biliyor ve görmüş olacaklardır. Ve biz buradan dönüş yaparak 9524 ile kapandık. Şimdi yarın çok önemli olacak. Yarın da eğer biz 9475 aşağısına gelmez isek, özetle 9400'ün altına bir gerileme, 9400 lira yaklaşan bir gerileme olsa dahi, bakın olsa dahi haftalık kapanışımızı o kritik direnç olarak adlandırdığımız, defalarca zorladığımız direncin üzerinde kapatabilir isek endeksin birkaç gün içerisinde, yani bu birkaç gün biraz afaki bir tabir olacaktır. Çok ama çok kısa bir süre içerisinde yeniden 9800, 9900, 10.000'lere doğru yeni bir atak yapma, yeni bir rally yapma olasılığını, sert bir tepki verme olasılığını dikkate alabiliriz. Çünkü özellikle bayram öncesinde çok ciddi bir şekilde bankalarda pozisyon alan yabancı bu aldığı pozisyonları bozmak istemedi. Bir miktar yukarıdan sattı ve bir miktar aşağıda, bunun daha da fazlasını belki de aşağıdan alım yaptı. Yoksa yabancı takas oranı %38'ler civarında bugün olmaz idi. Bu bir. İkinci bir konu, ben bu konuyu birazdan Belgin hocama da soracağım. İsrail-İran gerginliğine rağmen, seçimlerde AKP'nin başarısızlığına rağmen ve jeopolitik ortamdaki genel anlamdaki sorunlara rağmen ve bu kadar büyük jeopolitik sıkıntıların dünya coğrafyasında mevcut olduğu bir döneme ve aynı zamanda böylesine büyük cari açığımıza rağmen dolar neden yükselmiyor?
Bunu Merkez Bankası'nın baskılaması, o bu şu sebebinin dışında izah edebileceğimiz başka faktörler var mıdır diye bir soru yönelteceğim. Şimdiden yöneltmiş olayım ama hemen konu başlığımızı toparlamak adına ben açık ve net bir görüş ile Mayıs'ın 3'ünde Standard & Poor's'un, S&P'nin yayınlayacağı bir kredi notumuz bulunuyor. Bu kredi notumuzla ilgili aynen Fitch'in yaptığı gibi görünümümüzü düzeltmesinin dışında notumuzu da artıracağı kanaatindeyim. Ve bu not artışının beklentisi ile önümüzdeki haftadan itibaren, yani bir nevi Mayıs'a yaklaştığımız hafta olarak Nisan'ın son dönemleri itibariyle bu beklentinin satın alınabileceğini, bu beklenti paralelinde de Nisan sonu ve Mayıs'ın ilk haftası itibariyle endeksin şu an bulunduğu seviyelerden çok daha iyi noktalara erişebileceği veya birçok hissenin kayıplarını kapatabileceği kanaatindeyim. Yabancının özellikle bankacılık sektörüne yönelik olarak şu günlerdeki geri çekilmeyi alım fırsatı olarak görmesi veya bankacılık endeksinin çok daha fazla gerilemesine izin vermemesi sebebine dayalı olarak ifade ediyorum. Şimdi altın noktasına gelelim. Fed'in faiz artışlarıyla ilgili, pardon, faiz indirimiyle ilgili olarak beklentiler en son Fed toplantısında Powell'ın yapmış olduğu açıklamalar son derece güvercin kabul edilmişti ve Haziran ayında Fed'in mutlak surette veyahut da %75-80 oranında faiz indirimine gideceğine yönelik bir kanaat vardı. Ancak daha sonraki gelişmeler, gelen çeşitli ekonomik veriler Fed'in faiz indirimlerini Haziran'da başlatmayacağı ve bu faiz indirimlerinin de 3 değil de 2 olabileceği yönündeki bir kanaat ABD 10 yıllık faizlerini 4.70 seviyelerine kadar yükseltti. Bu bir. İkincisi, doların değerlenmesine, euronun değer kaybına sebebiyet oluşturdu. Dolar endeksi 107 seviyelerine doğru bir hareketlilik içerisine girdi ve üçüncü bir unsur olarak ise altın fiyatlarında bir hareketlilik oldu. Ama faizlerin düşürülmeyecek olması faiz cephesine altına oranla biraz daha fazla destek verdi. Ancak yine de altın fiyatları bu anlamda nemalanıyor. Şimdi ben derim ki yaz döneminde özellikle Mayıs 15'e kadar borsadan ekmek yenebilir.
Borsadan avantaj elde edilebilir. Tabii ki asla yatırım tavsiyesi olmamak kaydıyla bu ifadelerimizi kullanıyoruz. Ama Mayıs 15'ten sonra biraz bir nekahat evresi, tekrar 10 binler üzeri görülüp 10 binler test edildikten sonra bir nevi 9600'lere, 9700'lere, belki 9400'lere doğru, nasıl ki 9400 direncini birkaç defa zorladık ve geçemedik, yine birkaç defa 9400'e doğru gerileme yaşanmak suretiyle sat, yukarıdan sat, aşağıdan al stratejisinin uygulanmak suretiyle birkaç ayın geçebileceğini, piyasayı yakından takip edebilen veya borsayı yakından takip eden arkadaşlarımızın, kısa vadeli yatırımcı arkadaşlarımızın borsadaki belli dirençlere yönelik ataklarda satıp aşağı yönlü desteklerde önemli majör hisselerde tekrardan alım yapmaları mantıklı olabilir. İkinci bir unsur olarak birçok fon var. Bildiğim kadarıyla 600'ün üzerinde fon var. Bankaların veyahut da aracı kurumların çıkarmış oldukları fonlar var. Kimisi hisse senedi ağırlıklı, kimisi döviz hisse senedi karışımı, kimisi altın ağırlıklı gibi gibi farklı enstrümanları bir sepet içerisine koymak ve de profesyonel bir şekilde yönetmek üzere, yani son 3-4 ay içerisinde %100'lere yaklaşan getiriler bile sağlamış profesyonel yöneticilerin, uzmanların yönettiği fonlar var. Bu fonlara ilgi duyabilirler. Altın mutlaka portföylerde olmalı. Çünkü bu jeopolitik sıkıntı büyük devletlerin özellikle Orta Doğu'yu sürekli olarak kaşıyor olmaları gereği altın cazibesini kaybetmeyecektir. Şu anda hangi kurum veya kuruluşun, yabancı kuruluşun zikrettiğini veya açıkladığını hatırlamıyor olmakla birlikte ons altında %20, %25 civarında bir artış beklendiği, 3000'lere yaklaşacağı hususunda bir kanaatin olduğu düşünülüyor ki bu da gram altının benzer şekilde 3000'lere yaklaşması anlamına gelebilir. Bu paralelde ben %30-35 civarında borsanın geri çekildiği 9400, 9000-9400 aralığı da büyük hisseler, majör hisseler, seçici hisseler olmak kaydı ile ki bu hisseleri borsapivot.com isimli sitemizden her gün gün sonunda teknik olarak olumlu sinyaller üretmiş olan kısa, orta, uzun vadeli hisseler yayınlanmakta. Buradan seçebilirler veya farklı farklı kaynaklardan seçebilirler. Bu tarz hisselerde birikim yapabilirler.
Altın vazgeçilmez bir unsur niteliğinde, döviz ise evet yıl sonuna kadar 40'lı 45'li seviyeler öngörülüyor. Şu an 33'ler civarındayız. Aşağı yukarı yıl sonuna kadar %30 civarında bir getiri, %40 civarında bir getiri sağlayabilir gibi görünüyor. Ama fiziki olarak döviz yerine USDTRY dediğimiz, altın içinde GLDTRF dediğimiz dolar veyahut da altın sertifikalarında işlem yapmalarının biraz daha alsat makası adına karları olabileceği düşüncesini ifade etmek istiyorum. Ve tabii ki faizler konusu. Şu evrede yaz dönemini birkaç aylık süreçte faizlere biraz daha önem vererek geçirmenin mantıklı olduğu düşüncesindeyim. Şu anda %50'ler civarında politika faizi. Bazı bankalar %55 veriyor. Hatta %60-62 gibi paranın meblağına, mevduatın meblağına bağlı olarak daha yüksek oranlarda faiz teklifinde bulunanlar var. KKM'den dönenler için daha farklı oranlar söz konusu olabiliyor. Ben faizlerin bir miktar daha artırılmak zorunda kalınacağı kanaatini taşıdığım için bu sebeple faizlere de bir miktar para ayrılması gerektiği kanaatindeyim. Yani sonuç itibariyle 9000-9400 aralığında borsa için seçici hisseler, altın için %20, %25 civarında portföyde bir yer açılması ve birkaç aylığına, yani 2-3 aylığına Ağustos-Eylül döneminde faizlerin düşebileceği, enflasyonun göreceli veyahut da açıklanacak olan rakamlar paralelinde. Bakın bunun altını çiziyorum. Açıklanacak rakamlar diyorum. O rakamların ne kadar inandırıcı olup olmayacağı meselesi ayrı bir olay. Resmi rakamlara yansıması bizim için önemli. Bu paralelde düşebileceği görüşüyle birkaç aylık süreyle sınırlı olmak kaydıyla faiz hassasiyeti olanlara saygı duymak, tırnak içerisinde bunu da belirtmek kaydıyla faizde de paranın değerlendirilebileceğini, ama ben teknik analiz bilmem, hangi enstrümana hangi anda hangi zamanda geçiş yapacağımı çok bilemem diyenler için de TEFAS dediğimiz veya yine yakın dostum, istişare içerisinde olduğum değerli üstadım Sayın Profesör Doktor Serra Eren Sarıoğlu hanımefendinin ki inşallah yakında onu da konuk etmeyi planlıyorum sizin de müsaadenizle. İyigelir.net isimli bir fon sitesinin sahibi ve aynı zamanda portföy danışmanıdır kendisi. Onun sitesini takip etmek suretiyle hangi fonu alır isem ne kadar bir başarı ve getiri sağlayabilirim hususunda fonların hangi hisselere veya hangi enstrümanlara yatırım yapmakta oldukları gibi birçok detayları rahatlıkla görüp inceleyebilecekleri iyi gelir nokta. Kötü iyi. Oradan hatırda kalsın.
Çok teşekkür ediyorum hocam.
Bu siteyi izlemek suretiyle de malumat sahibi olabilirler diye düşünüyorum.